Merhaba arkadaşlar, Minecraft Survival Games'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bölüm biz köy sınırlarını belirleyeceğiz. Yani biz derime bakmayın, Deniz'le birlikte yapacağız bunu. Arkadaşlar şu gördüğünüz araziye kocaman bir alan yapacağız. Oradaki alanda yapacağımız genel şeyler bir köy kurmak olacak. Tabii köyü kurmadan önce çevresini ve korumasını yapmamız lazım. O yüzden ben de şöyle bir bastığım X P'leri kullanayım. Tabii önce kazmaya basacağım, orası ayrı mesele. Yani biraz işlerimizi hızlandıralım. otuz level oldum gördüğünüz gibi zaten bu kesidi de hatta şimdiden göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kesit hazır, böyleydi. Şimdi şuradan biraz da lapis alalım. Önce kazmaya basalım bakalım. Maxlayalım. Kazmayı da harcarsak, hatta ben kazmayı yirmi sekiz yapıp hemen geleyim. Sizin için bir saniye, benim için birkaç iskelet öldürmekle biten bir zaman. Hemen baltaya da basalım. Verimlilik dört, kırılmazlık üç, verimlilik üç, servet iki. Gayet iyi. Şu anlık bizi idare edecek şeyler. Bu arada buradaki şeyi de ben düzelteyim bir araya. Yanlışlıkla baltayla sağa tıkladım. Arkadaşlar şimdi size göstereceğim yere gideyim. Tam şu istikametten bağlanmasını isteyeceğim bir yer olacak. Yine size az buz göstereceğim yerler de olacak. Burayı bir düzleştireceğiz. Yani burayı düşünüyorum genel anlamda. Tabi bu değişir mi değişmez bundan tek, pek emin olamıyorum ama şu anlık şu araziyi düzeltip komple etrafına çevirmeyi düşünüyoruz. Şu an uzak çekim vesaire yapar mıyız? Pek sanmıyorum. Ama yani yapar mıyız diye söylemem demem şey yapayım. Arkadaşlar biz Deniz'le bu işe girişeceğiz. Deniz'le burayı komple düzenleyeceğiz. Komple güzel bir yer haline getireceğiz. Çünkü ben tek başıma yaparsam çok zaman alacak. Yani tam videoyu size göstereceğim belki ama tek başıma da burayla uğraşmak istemedim. Tam şu araziyi, gördüğünüz bu araziyi düzelteceğiz, edeceğiz. Komple sıfırlayacağız. Yani şu seviyeyi aşağı düşürerek buraları falan alacağız komple. Ve gayet güzel bir yer haline çevirmeyi düşünüyoruz. Tabii o süreci sadece şu an hızlı çekimde izleyeceksiniz. O zaman ben burada artık susayım. Siz bizim nasıl, nasıl zemin hazırladığımızı, nasıl bir köy etrafı hazırladığımızı görmeye başlayın. O zaman hemen hızlı çekime geçelim.
Hoşça kalın, gidiyorum.
We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up. Turn it up. Turn it. We about to turn it up. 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 We about to turn it up. Go, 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 go. We about to turn it up. We about to turn, turn it up. We about to turn it up. We about to turn it up. Turn it, turn it, turn it. We about to turn it up. Turn it up. Turn it. We about to turn it up. Turn it up. Turn it. We about to turn it up. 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 We about to turn it up. Go, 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 go. We about to turn it up. We about to turn it up. We about to turn it up.
Evet arkadaşlar, biz burayı bayağı düzleştirdik. Dümdüz bir alan oldu. Şurada creeper'ları da hallederiz bir ara. Her yer su arkadaşlar. Etrafını suyla çevreledik. Tam şu hizadan köyümüzü oluşturmaya başlayacağız. Buraya da bu arada zombi köylü bulduk. Onu bir koyalım dedik. Belki işimize yarar. Burada arkadaşlar odun topladık bayağı bir. Bunları şöyle kullanacağız. Yani etrafını düzerken aynı şu sistemde ilerleyeceğiz. üç blok üç blok olacak yalnız. Yani aralarda çit olacak, öyle düşünün. Böyle güzel bir sistem oluşturacağız. Hatta onu da şimdi bir hızlıdan size göstermeye başlayalım diyorum.
Hepsi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz buraya bayağı taş ısıttık. Buradan çıkanları genelde ısıttık diyebilirim size. Hemen şöyle.
Hepsi onlardan çıkanlar.
Aynen öyle. Hepsini şöyle bir alayım da elimde envanterde kalsın. Arkadaşlar bunların hepsini Deniz Crafting nerede, arkada mı? Tamam.
Arkada arkada.
Hemen şöyle hepsini bir kullanırsak.
Elinle de yapabiliyordun ya onu. Crafting yerinde.
Ne?
Elinle de yapabiliyorsun onu. Crafting.
Ha, doğru. Ama neyse, hayır şey yapacağım. Çit yapacağım ya.
Çit attın ama.
O değil lan, şey çiti.
He tamam tamam anladım. Taş duvar.
Arkadaşlar şimdi yapacağımız şey de şu. Neyse şu anlık bu iki stack yeter. Hatta bir tane daha yapalım. Tamamdır. O zaman ben başlıyorum Deniz. Evet arkadaşlar, şimdi yapacağımız şekil şöyle olacak. üç boşluk. Tabi buraya bir kapı Deniz'le koyarız artık. Bu arkadaşlar. Direkt. Şöyle gidecek. Tabi bunu daha güzel bir şekilde yapıcı yapmaya çalışacağız. Hemen şu. Bununla da kalmayacak. Üzerlerine direkt çitlerimizi böyle koyacağız. Şöyle güzel bir görüntüsü olacak. Biz burayı komple çevireceğiz şimdi. Hatta hızlıca yapalım.
Ve arkadaşlar şu an uzatmadık, hemen şunu da gösterelim dedik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şunları da, bu arada bunları yanlış yaptım. Soyacağız. Böyle soyunca daha güzel duruyor. Deniz'le o en son bunda karar biçtik. Böyle daha güzel. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası tam yetti. Her şey üçe üç oldu. Mükemmel. Biz de o odunları falan biraz şöyle yapalım. Daha üst kısmını da halledeceğiz. Onu da direkt veririz. Şu an böyle etrafı komple çevreledik. Buraya köyümüzü kuracağız. Bence şimdiden güzel oldu. Hani emeğimize değecek gibi duruyor. Ya bu bölüm biraz sizi sıkmış olabilir bu arada.
Hatay.
Bizim bu yaptıklarımızın yani şeyi direkt doğasında köyü kurmak için alan hazırlamak vardı. O yüzden biraz kazı falan göstermişimdir size muhtemelen. O yüzden şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Yani biraz da de böyle devam edecek hatta. Ondan sonra artık toparlarız. Bir sonraki bölüm falan köyü artık kurmaya falan başlarız. Yani böyle daha güzel olacak bizim için. Köylüleri taşırız falan. Köy baskınlarını saymıyorum zaten.
Şimdi böyle devam edelim. Hatta biraz daha ladin odunu toplayıp gelelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi etrafı komple çevirdik. Şöyle bir giriş yaptık. Buraya daha biraz bayrak falan da koyabiliriz. Arkadaşlar etrafımız suyla çevrili. Sadece kapı kısmı ve şuradaki kısım hariç. Geri kalan her yer suyla çevrili. Oraları daha da güzelleştirebiliriz muhtemelen. Gördüğünüz gibi etraf tam da böyle. Ya şimdi bir sonraki bölümde biz buralara evler falan kuracağız. Yani köy halkını buraya taşıyacağız yavaş yavaş. Gayet iyi. Hatta su, buradaki etraftaki suyun içine falan böyle güzel güzel şeyler koyabiliriz. Balıklar koyabiliriz. Hatta Yunus Munus öyle bir sürü hayvan falan doldurabiliriz buraya. O yüzden bir müddet böyle devam. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Deniz'le beraber bayağı çabaladık. Deniz ne yapıyorsun? Şöyle.
Şeyleri kırdım ya. Çimenleri.
Her şey mükemmel orada. Mo-, e, mükemmel oldu arkadaşlar. Deniz tam istediğim gibi yaptı. Şu T N T'leri koy. <laughs> Ruh hastası ya. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.